Merhaba arkadaşlar. Çemberde Açılar soru çözümünün 3. videosuyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar burada 16. soruyu çözeceğiz sizlerle birlikte. 16. soruyu çözmeden önce hangi özellikleri hatırlamamız gerekiyor? Şöyle bir bakalım. Şimdi şu sol taraftaki yeşil çembere bir bakalım gençler. Merkezi çembere birleştiren doğru parçaları hep birbirine eşit olurdu ve biz bunlara ne derdik arkadaşlar? Yarıçap derdik. İkincisi merkez açı kavramıydı arkadaşlar. Merkez açı köşesi merkezde olan açıydı ve gördüğü yaya eşitti arkadaşlar. Şimdi bu iki özelliği bu soruda nasıl uygulayacağız? Bakın OA bir yarıçap. OB de bir yarıçaptır gençler. Çünkü ne yaptı bakın? Merkezi çembere birleştirdi. Peki OD'yi birleştirirsem bakın şöyle. Bu da yarıçap olacak. Hatta OC'yi birleştirirsem bu da ne olacaktır gençler? Yarıçap olacaktır. Niye yarıçap oldular? Bakın tekrar söylüyorum. Merkezi çembere birleştirdiklerinden dolayı. Şimdi sol tarafta bir eşkenar üçgen oluştu bakın. Eşkenar üçgenin bütün açıları kaçar dereceydi gençler? Kesinlikle 60'ar dereceydi. Peki sağ tarafta da bir tane ikizkenar üçgen oluştu. Bakın OB ile OC birbirine eşit. İkizkenar üçgeninde taban açıları birbirine eşit olduğundan dolayı burası 80 ise burası da 80 olacak. 80, 80, 160, geriye ne kaldı? Üçgen iç açılar toplamı 180 derece olduğundan 20 derece kaldı gençler. Peki bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Doğru açıda bu açının tamamı kaç dereceydi arkadaşlar? 180 dereceydi. Bakın şimdi buradan buraya kadar olan açının tamamı kaç derece? 180 derece. Peki şu ortada kalan açı kaç derece oldu? Bakın sayalım. 60, 20 daha 80. Bunun tamamı 180'de. O zaman bu ortadaki taralı açıya kaç derece kaldı arkadaşlar? 100 derece kaldı. Demiştik ki merkez açı gördüğü yaya eşittir. DOC bir merkez açıdır. Çünkü köşesi merkezdedir arkadaşlar. Gördüğü yaya da bir bakıyorum. Bakın buradan buraya kadar olan, yani bizden istenilen yayı görüyor gençler. O zaman bu yayda kaç derece yapacak? 100 derece yapacak ki cevabımız Denizli'dir gençler. Geldik 17. soruya arkadaşlar. 17. sorunun size iki farklı çözümünü yapacağım ben. Şimdi birinci çözümü yaparken hangi özellikleri bilmemiz gerekiyor? Öncelikle onu bir hatırlayalım. Çapı gören çevre açı kaç dereceydi gençler? Bakın bunun tamamı çaptır çünkü o merkez. Çapı gören çevre açı 90 dereceydi. Bir de çevre açı kavramından bahsedeceğim arkadaşlar size. Çevre açımız neydi? Gördüğü yayın yarısına eşitti. Gördüğü yay 2 alfa ise çevre açımız neydi arkadaşlar? Alfa kadardı.
Peki niye biz çevre açı demiştik buna? Tekrar söyleyelim. Köşesi çemberin çevresinde olan açıların hepsine biz ne diyorduk? Çevre açı diyorduk. Şimdi sorumuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle A ile C'yi birleştiriyorum. A ile C'yi birleştirdiğimde oluşan ACB açısı çapı gördüğünden dolayı 90 derecedir. E ile B'yi birleştiriyorum. E ile B'yi birleştirdiğimde oluşan AEB açısı yine çapı gördüğünden dolayı 90 derecedir gençler. Bakın bu özelliği kullandık. Şimdi bu özelliğe geldi sıra. Diyorum ki bu açının tamamı 130 dereceydi. Burası 90, 130'dan 90 çıkarırsam geriye kaç derece kaldı? 40 derece kaldı. Bu oluşan 40 derece yani DEB açısı çevre açı değil midir? Bakın köşesi çemberin üzerinde. Gördüğü yayın yarısına eşit olacaktı. Bakın gördüğü yay mavi ile taradığım DB yayı arkadaşlar. O zaman DB yayı 80 derece olmalı. Peki gençler. Şimdi burada gördüğünüz şey AB çap olduğundan dolayı yarım bir çember. Yarım bir çemberde yayın uzunluğu kaç derecedir? 180 derecedir. 80'i buradaysa buradan buraya kadar olan DA yayına kaç derece kaldı gençler? 100 derece kaldı. 100 olsun ki 100 ile 80 topladığında yarım çember 180 derece yapsın gençler. Peki bizden istediği açı neresi? X, DCB. Bakın DCB, X burada kayboldu. Unutmayalım X'in yerine. Peki arkadaşlar dikkat edin, bu 100 derecelik yayı gören bir çevre açı var. O da şurada kırmızıyla gösterdiğim açı bakın. Tam 100 dereceyi görüyor. Bir çevre açı olduğundan dolayı bunun yarısına eşit olacak. Yani kaç derece olacak? 50 derece olacak. O zaman X dediğimiz açı 50 ile 90'ın toplamıdır. Yani 140'tır. Cevabımız o yüzden Edirne'dir gençler. Evet, 17. sorunun ikinci çözüm yoluyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bu yolda neler yapacağız? Ben bu yolu kullanırken çemberi tam bir çembere tamamlıyorum gençler. Umarım güzel çizerim. Şöyle tam bir çembere tamamladım. Şimdi sizden şunu görmenizi istiyorum. 130 derece bir çevre açı arkadaşlar. Niye? Köşesi çemberin üzerinde. 130 derecenin gördüğü yay neresi? Bakın onu da şöyle maviyle işaretlemek istiyorum. Buradan başlıyor. Burada bitiyor bakın.
Çevre açı gençler gördüğü yayın yarısına eşittir. Gördüğü bu mavi yay o zaman kaç derece olmalı? 260 derece olmalı ki yarısı 130 derece olsun. Peki hani ben çemberi tam bir çembere tamamladım ya, kırmızıyla diğer yarısını çizdim. Bakın ne dedim? Diğer yarısını çizdim. O zaman yarım çember yayı kaç derecedir gençler? Şu kırmızıyla çizdiğim 180 derecedir. Peki burası 260 derece. Bu kırmızı olan da 180 derece. 260'tan 180 çıkarırsam şurada taradığım mavi kısma acaba 80 derece mi kalır arkadaşlar? 180 ile 80'i topladığınızda çünkü ne yapacaktır? 260 yapacaktır. Şimdi şekil çok karışmasın diye yan tarafa ayrı bir çizim yapacağım gençler. Buraya dikkatlice bir bakın. Bizden istenilen x açısını çizdim sadece. Çemberi küçük çizdim ve bizden istenilen x açısını da bu çemberin içerisinde gösterdim. Şimdi arkadaşlar şu DB yayı yani 80 derece olan x'in arkasında olan kısım değil midir? Arkasında olan yay değil midir? Şu yay kaç dereceymiş? 80 dereceymiş. Peki tam bir çember 360 derece değil midir? O zaman geriye kalan yayın tamamının kaç derece olması gerekir? 280 derece olması gerekir ki 280 ile 80'i topladığımda toplamda 360 yapsın. O zaman x 280 derecelik yayı gören bir çevre açıdır ve bu yayın yarısına eşittir. Yani 280'in yarısı nedir gençler? 140'tır. Cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Evet, geldik 18. soruya arkadaşlar. 18. sorumuzu yapmamız için hangi özelliğimizi bilmemiz gerekiyor? Şöyle bir hatırlayalım. Bakın sağ üst köşeye yeşille çizdim ben bu özelliği. Eşit kirişlerin arkalarında kalan yay parçaları da birbirlerine nedir arkadaşlar? Eşittir. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Tıpkı diğer özellikler gibi tabii. Şimdi bu özelliği bu soruda nasıl uygulayalım? AE ile AB birer kiriş, bunlar da birbirine eşit. O zaman arkalarında kalan şu yay parçaları da eşit olacak. Ben bunlara AA dedim. ED, DC ve BC de birbirine eşit kirişler arkadaşlar. Yine bunların arkalarında kalan yay parçaları eşit olacak. Ben bunlara B dedim. Tüm bir çember 360 derece olduğundan dolayı 2A artı 3B arkadaşlar ne yapacaktır? 360 yapacaktır. Bir de arkadaşlar bakın görmenizi istediğim iki tane çevre açı var. Bir tanesi 105 derecelik açı, bir tanesi bize sorulan x derecelik açı. Çünkü niye? Bu iki açının da köşesi çemberin üzerinde ve gördükleri yayın yarısına eşit olmak zorundalar. Şimdi 105 derece hangi yayı görüyor? Şöyle bir bakalım.
A'dan C'ye kadar olan bu yayı görüyor arkadaşlar. Bu yayın yarısına eşit olacaksa bu yayın 210 derece olması lazım. Peki bu 210 derecenin içinde ne var? Bakalım. Bir tane A var, iki tane B var. O zaman A artı 2B neymiş arkadaşlar? 210 dereceymiş. Sonra devam ediyorum bakın. Bir de X çevre açısının gördüğü yaya bakmam gerekiyor. Bakın B'den D'ye kadar olan bu yayı görüyor arkadaşlar. O zaman buranın kaç x olması lazım? Bunun yarısı olacağı için 2x olması gerekiyor. Peki 2x'in içinde ne var? Şöyle bir bakalım. 1, 2 tane A var, bir tane de B var. 2x neymiş? 2A artı B'ymiş gençler. Şimdi ne yapacağız? Yok etme metodu kullanabiliriz. Mesela şuradaki denklemi, şurada bulduğum A artı 2B eşittir 210 denklemini eksi 2 ile çarpıp bununla toplayabilirim. Çarpıyorum bakın. Bunu eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 2A eksi 4B eşittir eksi 420 yapar. Taraf tarafa topluyorum. Eksi 2A'lar mefta, bunlar gittiler. Eksi 4B artı 3B eksi B yapar. Buradan da eksi 60 kalır ki B arkadaşlar 60 bulunur. B 60 ise hemen şurada bir yerine yazalım. Bakın 210 eşittir. Hemen şurada yukarıda yapmak istiyorum. 210 eşittir A artı 120. A da buradan ne çıkar arkadaşlar? 90 çıkar. Ve son darbe. 2x neye eşitti? Bakın burada gözükmeyeceği için şuraya yazıyorum arkadaşlar. 2x neye eşitti? 2a artı b'ye eşitti. O zaman 2x eşittir. A 90'dı. 2 çarpı 90 180. B de 60'tı. 2x arkadaşlar 240 yapar. X buradan 120 bulunur ki cevabınız Ceyhan'dır gençler. Evet, geldik 19. soruya arkadaşlar. Ya hocam siz iç açı kuralıyla ilgili sanki çok fazla soru çözmediniz. Böyle bir sürü kiriş çiziyorlar içerisine. Başım dönüyor ben o soruya baktığımda diyen arkadaşlarımız vardı. O arkadaşlarımız için 19. soruyu çözmek istedim arkadaşlar. 19. soru tam bir iç açı sorusu. Neydi iç açı? Bakın arkadaşlar, iki tane kiriş arasında alfa gibi bir iç açımız vardı. Bu alfa iç açısının gördüğü yaylardan bir tanesi x, bir tanesi y ölçülerindeydi. Ve alfa iç açısı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Gördüğü yayların toplamının yarısıydı. Yani x artı y bölü 2 idi. Şimdi bu özelliği bu soruda nasıl kullanacağız? Şimdi arkadaşlar böyle bir karışık görünen soruyu çözmek istiyorsak öncelikle En çok bildiğimiz şeyi yazacağız. Mesela burada bence en çok bildiğimiz ya da en iyi bildiğimiz şey çevre açı kavramı. Çünkü biz 19. soruya gelene kadar çevre açıdan çok ama çok fazla bahsettik. Çevre açı neydi? Gördüğü yayın yarısına eşitti. Ve çevre açıya niye çevre açı diyorduk? Çünkü köşesi çemberin üzerindeydi. Bakın şu x açısına dikkat edin. Ölçüsü x olan açıya. Köşesi yani B çemberin üzerinde mi? Evet, o zaman bu bir çevre açıdır. Ve gördüğü yay neresidir? Bakın AE'dir. Bunun yarısına eşit olacaksa AE'nin 2x olması gerekir. Sonra arkadaşlar bakın burada bir çevre açı daha var. 40 derecelik. Gördüğü yaya bakıyorum hemen. DC'dir. Bunun da yarısına eşit olmak zorunda 40. O zaman bunun kaç derece olması lazım? 80 derece olması lazım gençler. Peki geldik iç açı kuralını kullanmaya. Bakın özellikle karalayarak göstereceğim size daha net görün diye. Şu kırmızı bölgede arkadaşlar şöyle kırmızı masum çok tatlı bir 75 derecemiz var. 75 derecemiz bir iç açıdır arkadaşlar. Ve gördüğü yayların toplamının yarısına eşittir. O halde 75 şuraya yazıyorum bakın 75 eşittir. 2x de 80'in toplayıp 2'ye bölünmesiyle elde edilebilir. 2x artı 80'i direkt 2'ye bölebilirim. X artı 40'tır. 40 o tarafa eksi geçer. 75'ten 40 çıkarsa 35 olur ki cevabımız Ceyhan'dır gençler. Geldik 20. soruya arkadaşlar. 19. soruda bir iç açı kuralıyla ilgili soru çözmüştüm. Sonra sanırım siz şey dediniz içinizden. Ya bu hoca iç açı kuralından soru çözdü de keşke bir de dış açı kuralından soru çözse de onu da bir tekrar etmiş olsak. Ve sizi duydum ve 20. soruyu hazırladım gençler. 20. soru dış açı kuralıyla ilgili bir soru. Ya aslına bakarsanız sadece dış açı kuralı da değil. İçerisinde hem iç açı kuralı var hem de merkez açı kuralı var gençler. Şimdi merkez açı derken merkez açıyı bir hatırlayalım. Neydi merkez açı kuralı gençler? Ya da o açıya niye merkez açı diyorduk? Köşesi merkezde olan açıydı arkadaşlar ve gördüğü yaya eşitti merkez açı. Peki iç açı neydi arkadaşlar? İki tane kiriş arasında kalan açıydı ve gördüğü yayların toplamının yarısıydı. Az önce onunla ilgili bir soru çözdük. Peki dış açı neydi arkadaşlar? Ki burada görüyorsunuz. Bakın alfa bizim dış açımız, uzakta x derecelik bir yayı, yakında y derecelik bir yayı görüyor. X eksi y bölü 2 bize neyi veriyormuş arkadaşlar? Dış açıyı yani alfayı veriyormuş. Şimdi bunları bu sorumuzda bir uygulayalım. Bakın BOC bir merkez açı. Çünkü köşesi çemberin merkezinde, gördüğü yaya eşit olmak zorunda. O zaman gördüğü yay BC olduğundan dolayı BC'nin 100 olması gerekir gençler. Peki ED yayını bulmak için de dış açı kuralını kullanacağım. Bakın buraya y demek istiyorum. Dış açı kuralına göre alfa yerine burada kaç derece var arkadaşlar? 30 derece var. Onu şuraya yazmak istiyorum arkadaşlar. 30 derece eşittir.
Uzaktaki ile yakındakinin farkının yarısıydı bakın. 100 eksi y bölü 2. İçler dışlar yaparsanız 60 eşittir 100 eksi y. Y de buradan kaç bulunur gençler? 40 bulunur. Peki geldik şimdi iç açıyı kullanmaya. Şimdi arkadaşlar bakın. İç açının bulunduğu kirişleri özellikle kırmızıyla çizeceğim daha rahat görün diye. Ve X de şu aradaki kırmızı açı arkadaşlar. İç açı kuralına göre bu iki kırmızı kiriş arasında kalan açı iç açı oluyordu ve gördüğü yayların toplamının yarısına eşit oluyordu. Bakıyorum şimdi X eşittir. Gördüğü yaylardan bir tanesi Y. Biz Y'yi ne bulduk arkadaşlar? 40 bulduk. Hemen onu da buraya bir yazalım. 40. Diğer gördüğü yay 100'dü. Topluyorum ve 2'ye bölüyorum gençler. 140 bölü 2'den 70 bulunur ki cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Geldik 21. soruya arkadaşlar. 21. soruda bakın böyle kendini gizleyen, kendini belli etmeyen bir çapı gören çevre açı var arkadaşlar. Şimdi çapı gören çevre açı kaç dereceydi? 90 dereceydi. Peki öncelikle çap neresi? Üzerinde merkez olan kiriş arkadaşlar. Merkez O ise üzerinde merkez olan kiriş hangisi? CD kirişi bakın. CD'miz bizim neyimizmiş? Çapımızmış. Peki çapı gören çevre açı sizce CBD açısı değil mi gençler bakın? Burası kaç derecedir o zaman? 90 derecedir. Önce bunu görecektik. Daha sonra gençler bakın 35 derecelik bu BCD açısı bir çevre açıdır. Çünkü köşesi çemberin çevresinin üzerindedir ve gördüğü yayın yarısına eşittir. Gördüğü yay neresi arkadaşlar? Şuradaki BD yayı. O zaman BD yayının kaç derece yapması gerekir? 70 derece yapması gerekir. Peki bu BD yayını gören başka bir çevre açı daha var. O da BED açısı arkadaşlar bakın. O zaman bu da çevre açı olduğu için gördüğü yayın yani 70'in yarısı olacak. Kaç derece olacak arkadaşlar? 35 derece olacak. Ve şimdi gençler bakın. Şu taradığım üçgene bakmanızı istiyorum. Bir üçgende iki iç açının toplamı yani 35 ile 28'in toplamından bahsediyorum. Kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit olmak zorunda. Yani şöyle düşünmek gerekirse şöyle çizmek istiyorum daha net görün diye arkadaşlar. Ben buraya A dedim diyelim ki buraya B dedim. O zaman bu dış açının ne olması gerekir? A artı B olması gerekir. O zaman 35 ile 28'i toplarsanız sanırım ki 63 yapacaktı. Evet, onu buraya yazdım bakın. Peki bizden istediği açı neresiydi?
Hemen bakıyorum. EBD açısı gençler. EBD açısı. EBD açısı. Yani şuradaki açı. Bu açının tamamı yani CBD açısının tamamı 90 dereceydi. Sol tarafı 63 derece ise şuradaki yeşil açıya kaç derece kalacak gençler? Hemen şuraya çizerek gösterelim. 27 derece kalacak ki cevabımız Bursa'dır gençler. Evet, geldik 22. soruya arkadaşlar. 22. soruda acaba hangi özelliği kullanacağız? Bakın üstte yeşille kullanacağımız özelliği yine hatırlatma olarak yazdım gençler. Bakın bir tane çember çizdik. Çemberin dışında bir K noktası belirledik arkadaşlar. Bu K noktasından çembere iki tane ne çizdik? Teğet çizdik. Şimdi bu teğet parçaları arasında kalan açıya alfa, alfanın gördüğü çember üzerindeki yaya da beta dedik. Alfa ile beta'nın toplamı kaç dereceymiş gençler? 180 dereceymiş. Şimdi bu özelliği burada bir kullanalım bakın. Burası 40 derece. Alfaya karşılık gelen 40'tır arkadaşlar bu. AC yayı da bakın beta'ya karşılık gelir. O zaman 40 ile AC yayının toplamı 180 yapacağından dolayı şuradaki AC yayı nedir gençler? 140 derecedir. Hatta onu da şöyle bir karalayalım daha rahat görmek için. Peki bu özellikte şimdi büyük çembere dönüyorum. Büyük çembere döndüğümde bu özellikte şu ADC açısı bir çevre açıdır. Neden? AC yayını görüyor bakın. Köşesi de çember üzerinde. Peki çevre açı gördüğü yayın yarısına mı eşitti? Kesinlikle yarısına eşitti. Yani burası 140 derece ise burası kaç derece oldu gençler? Şöyle göstereyim, 70 derece oldu. Bakın buradaki açı kaç dereceymiş? 70 dereceymiş. Peki gençler, şimdi küçük çemberde yukarıdaki yeşil özelliği bir kez daha kullanacağız bakın. Çemberimiz burada. Dışarıdaki bir nokta bu sefer K'ya denk gelen nokta burada D'dir arkadaşlar. Bu D noktasından çembere bakın ne çizilmiş arkadaşlar? Teğetler çizilmiş. Bu iki teğet arasında kalan açı 70, yani alfa açımız bu sefer 70 derece. Peki beta yayına karşılık gelen yer neresi arkadaşlar? Şuradaki yay, yani EK yayı. Toplamları 180 derece olacağından dolayı bu yay kaç derecedir gençler? 110 derecedir. Şimdi küçük çemberde çevre açı kullanacağız arkadaşlar. Soru işaretiyle gösterilen yeri bulmak için. Şimdi soru işaretiyle gösterilen açı köşesi çember üzerinde olduğu için bir çevre açıdır. Bakın köşesi çember üzerindedir. Çevre açı da gördüğü yayın yarısına eşittir. 110 dereceyi görüyor. O zaman soru işaretiyle gösterilen yer kaç derece olmalı arkadaşlar? 55 derece olmalı ki cevabımız Ceyhan'dır.
Geldik 23. soruya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz 23. soruya gelene kadar çapı gören çevre açı 90 derecedir cümlesini bir hayli fazla kullanmışızdır herhalde. Şimdi ben istedim ki öyle bir soru çözelim ki çapı gören çevre açının 90 derece olduğunu bir türlü göremeyelim. Hatta bu özelliği kullanmak bile aklımıza gelmesin. Ama birçoğunuza sorsam herhalde şıklara bakıp alfa 90 derecedir diye cevap verebilirsiniz. Evet, 90 derece. Bakalım şimdi alfa neden 90 derece? Neden çapı gören çevre açı 90 derecedir kuralı burada çok fazla görünmüyor? İsterseniz onu bir inceleyelim. Şimdi gençler, biz kuralı hatırlatmayla başlayalım. Ne demiştik? Çapı gören çevre açı 90 derecedir demiştik. Şuraya çiziyorum bakın küçücük. Bu çizdiğim çapımız olsun. Çap üzerinde ne vardır? Merkez vardır. O merkez olsun. Çapı gören çevre açı da kaç derece olsun gençler? 90 derece olsun. Minyatürünü çizdik özelliğin bakın. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bakın biz bu özelliği çizerken tam bir çember çizdik. Oysa ki sorumuzda tam bir çemberi bırakın, neredeyse çember bile yok. Sadece C merkezi çemberin AD yayı çizilmiş arkadaşlar. Çemberin geriye kalanı hiçbir şekilde çizilmemiş. O zaman şöyle bir yorum yapabiliriz bakın. Eğer C merkezse AD yayı da ABCD karesinin içerisinde ise karenin bütün kenarları eşit olacaktır. Ve dolayısıyla AC kenarı ile CD kenarı birbirine eşit olduğundan dolayı bu çemberin bir yarıçapıdır. Hatta AC de nedir arkadaşlar? Çemberin neyidir? Yarıçapıdır. Yarıçaplar birbirine eşittir. Peki arkadaşlar bu o zaman dörtte birlik bir çember. Niye dörtte birlik diyorum? Bakın merkez olan C köşesi çünkü 90 derece ABCD kare olduğundan dolayı. Peki arkadaşlar bu dörtte birlik çemberin aynısından yan tarafta da yok mudur? Hemen yan tarafa doğru bakın. Bu karenin aynısından bir tane daha çiziyorum. Şöyle çizdim. Bu noktaya K noktası demek istiyorum. Hatta işi uzatıp devam ediyorum. Çemberi de tamamlıyorum arkadaşlar. Yarım çemberi tamamlıyorum şu şekilde. Ve şuna dikkat ediyorum. Ya bu kareydi. Bunun aynısından sağ tarafa da çizdim. Karenin bir kenarı çemberin yarıçapıydı. O zaman bu da çemberin yarıçapı. Peki çap dediğimiz şey yarıçapın iki katı uzunluğunda, yani 2R kadardı. Dolayısıyla dikkat edin, dikkat edin. Bu yarım çemberde KD ne oldu arkadaşlar? Çap oldu. Hatta şuna da dikkat edersek bakın. Özellikle farklı bir kalemle çiziyorum.
EB doğru parçasına dikkat edin arkadaşlar. B'den çıkmış, E'ye gelmiş. E noktasının bir özelliği var. AC'nin tam orta noktası. Dolayısıyla tam bir simetri özelliği göstereceğinden dolayı ben bunun devamını getirirsem hop bu köşeye kadar EB doğru parçası ne yapacak arkadaşlar? Doğrusal olarak uzayacak. Peki bakın şimdi yarım çemberde KFD açısı yani ölçüsü alfa olan açı çapı gören çevre açı olmadı mı gençler? Dolayısıyla kaç derecedir? 90 derecedir. Yani cevabımız Denizli'dir gençler. Geldik 24. soruya arkadaşlar. 24. soru aslında bizim için zor bir soru. Ama soruyu tanıyacak olursak ne yapacağımızı da biliriz ve bizim için yapılabilen sorular arasına girer gençler bu soru tipi. Şimdi öncelikle soruyu tanıyacağız dedik. Nasıl tanıyacağız? Söyleyeceklerime çok dikkat edin arkadaşlar. Eğer iki tane çember kesişmiş olarak verilmişse ki A ve C noktalarında kesişmişler bakın bunlar. Çemberlerden birinin yayı diğerinin merkezinden geçmişse bu merkez köşe olacak şekilde büyük çemberin içerisinde kirişler dörtgeni oluşturulur. Ne dedim ben şimdi? Bayağı uzun bir cümle kurdum. İsterseniz gelin bunu gösterelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Çemberlerden birisi diğerinin merkezinden geçmiş. Ne? Küçük çemberin merkezi çünkü. Şimdi ne yapacağız? Bu merkez köşe kabul edilecek şekilde büyük çemberin içerisinde bir kirişler dörtgeni oluşturacaktım. Onu da nasıl yapıyorum bakın. AN'yi ve NC'yi birleştiriyorum gençler. Böylece oluşan ABCN dörtgeni büyük çember için bir kirişler dörtgenidir. Peki kirişler dörtgeninin en önemli özelliği neydi gençler? Karşılıklı açılar toplamı yani karşı köşelerdeki açılar toplamı neydi? 180 dereceydi. O zaman bu açı 40 derece ise N açısının kaç derece olması gerekir? 140 derece olması gerekir. Sonra devam ediyorum. Bakın küçük çembere dönüyorum. Küçük çemberde N merkez olduğu için bu ANC açısı yani 140 derecelik açı bir merkez açıdır. O da gördüğü yaya eşittir. Yani şu yay kaç derecedir arkadaşlar? 140 derecedir. Şimdi bakın yine küçük çemberde ADC açısına bakıyorum. Bize sorulan ADC açısına bakıyorum. ADC açısı bir çevre açıdır ve gördüğü yayın yarısına eşittir. Gördüğü yay 140 derece olduğu için bize sorulan açı kaç derecedir gençler? 70 derece olur ki cevabımız Denizli'dir.